Herkese merhaba, sayfama hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben de bugün arkadaşımla hem de bir öğretmenle beraber dağları yürüyeceğiz. Sadece ben bu dağları çekeceğim. Eğer izlemek isterseniz sonuna kadar bu kanalda kalın. Hadi beraberce güzelim Mustafa Paşa Köyü, Ürgüp Mustafa Paşa Köyü'nün dağlarını yürüyeceğiz. Ve güzel görüntüler çekmeyi umut ediyorum. Böyle her taraf yeşillendi. Bak bu şeymiş, e, deniz lahanası. Okudum ama yedim mi yemedim. Neyse, oyalanmadan hızlı hızlı yürüyüp hızlı hızlı çekim yapacağım.
Yağlı iyi hocam.
Nikolaus Kilisesi'ne doğru gidiyoruz.
Öyleydi.
Benim şey var, girebiliyorum. Bugün ilk defa açık. Demek ki cuma günleri mi açık?
Şu da mutfakmış.
Neresi?
Göstereyim. Şu.
Neresi?
Şurası mutfak böyle.
Aa, aşevi.
Ayşe yazıyor ya.
İlginç. Aşevi, evet, şurada yazıyor. Çok güzel. İşte bu su dağların tepesinden yürüyeceğiz. Hati, Hatice hocamla beraber. <laughs>
Hani benim
Burada diyorum böyle bir pozitif enerji var. Oğlum diyor ki burada hep kiliseler olduğu için o kiliselerde eski yapılan dualar hala enerjisini koruyormuş.
şey diyor profesör, e, gidip mezarlıkta hani örneğin hoca, alim, profesör, onun başında su varsa onun suyundan içiyorum diyor.
Gerçek.
Hani onun enerjisi var orada.
Aa,
Başında ağaç varsa, armudu varsa yerim diyor.
ay ne kadar güzel. Bak bunu da bir öğrenmiş oldum. Teşekkür ederim.
Öyle yani ben de inanıyorum. Burada hani şey yapıldı ya bir sürü.
Ben de inanırım.
Burası sessiz huzurlu bir yer.
Huzurlu bir yer çünkü bayağı bir kilise var burada. Bu kilisenin ismi neymiş? Aziz Yohannes. Bak bu da kilise. Stadt Johann.
Evet, yürümeye devam ediyoruz. Kilis, bura neydi? Kilis, Kiliseler Vadisi.
Ha, evet öyle bir şey var.
He, buradan da şu dağların üstünde yürüyeceğiz. dokuz kilometrelik bir yürüyüşümüz olacak. Hava da çok soğuk. Güneş olunca böyle güzel çıkmıyor. Harika. Onlar acaba oyulmuş mu?
Bunlar rüzgar oyuyor işte.
Hmm. Erozyona vuruyor.
Ha, evet. Yıllardır öyle olmuş. Dikkat edin, su var.
Çamur da var.
Evet.
Buranın çamuru da bir tuhaf. Deniz kumu gibi.
Hmm.
Çiçek bak, bu elma galiba.
O armut.
Armut. Yedin mi bu armudunu?
Yedim. Bayağı vardı.
Hmm, ay, ay çamura çöktü. <laughs>
Hmm.
Burası da bir mağara. Bak orada göz göz yerler var. Raflar falan var.
Evet evet.
Ha, kapısı var. Ben zannettim.
O raflara şey, güvercinler giriyor.
Ha.
Öyle de çok gördüm. Güvercin de karşılarda da var ya.
Evet, orada da var bak, gözler var. İnsanlar yapmış.
Bilmiyorum valla, hayvanlar yapmış bence.
Ama şu oyuklar ne?
Güvercinler gidiyor.
Ha, olabilir.
Ama o
Bak bayağı kenarı betonla çevrilmiş. Ha bir de benim duyduğum kadarıyla buraya peynir, kaşar peynir koyuyorlarmış bu mağaraların içine. Saklıyorlarmış. O yıllanıyormuş yani bozulmadan. Çamur çamur çamur. Evet, orada vadi. Vadiye çıktık. Şimdi tepelere doğru yürüyoruz. Harika. Ormansız da böyle de güzel. Uh. Şimdi daha doğru tırmanıyoruz. Ayaklarımızda bir batman çamur oldu.
Şöyle etrafı bir göstereyim. Vadiyi geçtik. Şurada bitti vadi. Evet, dağların zirvesine çıktık. Kar yağıyor. Aşırı acı bir soğuk var. Orada da bir mağara var. Oraya sığınabiliriz. Hatice, Hatice hocam. Eğer bir şey olursa mağaramız hazır. <laughs> Almanya'nın dağlarına benzemez. Galiba kurt mu gördük ne?
Anası da geliyor.
Ay ne kadar çoklar. Ana! Ne yapacak, geri mi dönsek?
Yok bir şey kuyruk sallıyor bir siz yani.
Ama onlar bundan doymaz ki.
E, olsun.
Gel gel gel.
Aa!
Ay canlarım, bizi ısırmayın. <laughs> Video da çekiyorum. Ama bunlar yetmez ki.
Ne yapacağız? Oldu kadar. Böyle bakmıyor bile.
Ay bu anne.
Hmm.
Bu da yavruları.
Aa.
Yani dağlarda da bizi buldular ya. Al. Al al al. Al, al. Al ekmek getirdik size, gel. Yok bunlar bizden daha çok korkak.
Hmm.
Oy canım, ısırma beni lütfen.
Acıktı mı? Garipler.
Hı, canım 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 canım. Tamam tamam, bizi rahat bırakın. Ben bunları kurt zannettim. Hadi biz gidiyoruz.
Ay onlar gidiyor.
Hadi çöz. <laughs> Ekmek yemiyorlar bunlar. Ha, biri aldı. Aldı kaçtı bak. Bunlar niye ekmek yemiyor acaba? Bak ikisi de kız bunların.
Ha, belli.
Hadi bura ta nere, biz köyden çok uzaklaştık. Buralarda kurt var mı acaba?
Yoktur, yoktur. İnsan olmasın.
He, insan olmasın hayvandan zarar gelmez. Bu doğru, hayvanlar melek. Bak hiçbir şey yaptılar mı bize?
Evet, valla.
Bir grup geldiler, bizi selamladılar.
Evet.
Hadi hoşça kalın, geliyor musunuz? Bak geliyorlar bizimle. Gel hadi gidelim gel. Sen tek yalnız mı geliyorsun? Annem arkada kaldı. Ha, oradalar, hep geliyorlar. Hadi bizi koruyun o zaman.
Dünya güzeli. Evet arkadaşlar, her taraf bağlık, bahçelik, verimli bir toprak. Ve koruyucularımız da bizimle gelmeye devam ediyor. Ay, dağların ortasında kaldık. Şimdi bu köpekler bizi koruyor. <laughs> Kar yağıyor. Belki görülüyor. Ve çok soğuk. Ve biz dağlarda geziyoruz. Evet.
Siz de görün.
Bak şu şey, evet.
Görünüyor musunuz siz de?
Ee, orada bağ var, orada bağ evi de var. Bir de orada var. Köpekler bizi bekliyor. Evet, sen çekiyorsun. Ay canım benim. Şunların güzelliğine bak. Evim geniş olsa hepsini alacağım içeri.
Evet. İnsan bu kadar olmaz.
Köyümüze az kaldık. Yol göründü şöyle. Şu dağın etrafını dolandık. Arkadaşlar görüyorsunuz, bu köpeklere azıcık ekmek verdik diye bizi koruyorlar. Bizi köye kadar götürecekler. Arkada kalırsak dönüp bekliyorlar. Köpekler kadar sadık kimse yok bu dünyada. Bu anne, o da üç tane de çocukları. Dağda karşılaştık. Bak bekliyor bizi. İsimleri neyse. Ama bir soğuk bir soğuk. Yola çıktık. Açık. Köyümüze az kaldık. Köpekler de gitti. Nereye gittiyse bizi bıraktılar artık. Herhalde dediler siz geldiniz. Artık yola çıktık. Köyümüze iki kilometre vardır. Sahibim geldi. Köyün içine girdik. Yine köpekler sardı bizi. Böyle. Ay. Size bir şey gösterecektim. Sonra kapatacağım. Ay soğuk.
Ay, ay.
Nein, git. Git git git, yemeğimiz yok bizim. Hadi git. Hırlıyor kız. Burayı göstereceğim arkadaşlar. Bura otel galiba. Şöyle harika evler var burada. İşte bu şekil. Bunlar ev. Köyün girişinde harika bir otel. Yani gelip burayı kiralayabilirsiniz. Tabii köpekler de çok. Kamera ile ha, kamera ile izlenmektedir diyor. Tamam, bir şey yemek yok. Yemek yok. Bir vadide burası. Böyle görüyorsunuz. Bir de burayı yürürüm sizin için çekerim. Köpekler orada kaldı. Hadi. Oy. Evet arkadaşlar, burada dizi çekiliyormuş. Ha, şurada bir yerde görmüştük. Şu evi çekecektim bak.
Hmm.
Görüyor musun? Ne kadar güzel.
Hmm.
Sinasos Konağı, büyük konakmış burası. Evet arkadaşlar, uzun bir yürüyüş yaptık. Kısa kısa görüntüler çektim sizin için. Şimdi arkadaşım Hatice Hoca evine gitti. Ben de şimdi evime gidiyorum. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Dostça kalın, hoşça kalın. Gönlünüze sevgi dolsun. Ömürleriniz güzel olsun arkadaşlar. Ah, aşırı soğuk. Belki yansıyor, böyle kar yağıyor görüyorsunuz. Dağlar aşırı soğuktu, donduk. Eve geldik. Ah. Bugün ot videosu çekmedim çünkü hızlı hızlı on kilometre bir yürüyüş yaptık.